Dans etmeye şimdi başlayacağız. Çünkü tek bacak üzerinden gidecek mantıklarımız. Bundan sonraki 3 hareket split, yani hem sağlı hem sollu. Tekrar sayılarını da burada bir revizyon yapıyorum. 20 tekrar yerine 12 bacak sol, 12 bacak sağ veya 10-10 üzerinden de gidebiliriz. Ben tabii ki 12 yapacağım. İlkinde split lunge yapacağız. Burada yandan çekmeniz beni Can Beyciğim daha iyi olacak. Önden çok anlaşılacağını düşünmüyorum. Uzun açış yapıyorum. Çünkü şimdi burada bacağı kısa yaptığım zaman çalıştırdığım kas grubu değişiyor. Daha kısa stance'ı tutarsam quadlarım, daha geriye doğru açarsam gluteusum, yani kalçam çalışmış oluyor. O yüzden ben daha büyük açış istiyorum. Ve istediğim şey, eğildiğim zaman dizi yere koydum. 90 ve 90. Yani şu arkadaki bacak düz kalıp bu değil. Bunun kırıldığını, kalçanın aktive olduğunu görmek istiyorum. Ondan sonra da yukarıya kalkış. Öne doğru eğilmek, geriye doğru kendimi vermek ve ağırlığı omurgamın üstüne yüklemek diye bir şey yok. No. Çarpıyı koydum gene kırmızı. İneceğim. Olduğum yerde yukarı kalkacağım. Burada ön ayakta topukla basın yere. Arka bacakta da parmak ucunda olmanızı isteyeceğim. Ben bir de dengede durursam neler olacak ama. Heh. Alışacaksınız. Muhakkak bacak antrenmanlarınızda. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Tekli hareketlere yer verin. Bu dengenizi, mobilizasyonunuzu, her şeyi yukarıya çekmek için çok önemli. O yüzden split hareketler sizi yukarıya taşır. Hazırsam sağ bacağımı öne doğru attım ve ellerim belimde açık veya ensemde. Nasıl rahat ediyorsanız veya ekstra ağırlık. Başlıyorum. Aşağı indim. Diz yere yaklaşsın. Bir noktaya odaklanın ve oraya bakmaya devam edin. Daha kolay konsantre olacaksınız. 10 yapanlar bıraksın. Ben 12'ye devam ediyorum. Ve hemen geldim. Diğer bacağı açtım. Hatta şöyle yapalım. Döndüm.
5. Karın içeride. Üst vücut düz. Heart rate tamam. Son 2. Ve bitirdim. Güzel. Bu kolay kısmıydı. Bir sonraki harekette Bulgarian split squat yapacağım. Yani arkadaki bacak yerde değil, bir düzenekte. Yukarıda olacak. Bakalım göreceğiz neler olacak. Şimdi antrenmanın sonlarına doğru işler zorlaşıyor demiştim. Şöyle zorlaşacak. Şimdi deminki zaten denge işin içine girince birazcık ortalık karıştı, farkındayım. Şimdi ben biraz daha karıştırmak istiyorum çünkü normal şeylerden çok hoşlanmıyorum biliyorsunuz. Bu arkadaki yükseklik daha aşağıda veya daha yukarıda. Daha yukarıda olması demek daha da zorlaşması demek. Şimdi ilk zamanlarda zaten bacağı yükselttiğiniz zaman zorlanacaksınız. Size tavsiyem tutunacağınız bir masa, sandalye ama komple tutunup oradan destek almayın da. Çünkü burada bacağın paylaşması lazım ağırlığı. Dokunun parmağınızla dengeyi bulmak için. Ondan sonra baktığınız iyileşiyor, eli çekin ve kendi başınıza yapmaya çalışın. Şimdi bacağı koydum. Burada gene parmak ucunda, eliniz belinizde olsun. Dengeye ihtiyaç duyuyorsanız bir yerden desteğe tutunun. Aynen gene deminki split squat mantığı aşağıya maalesef maksimumda inmenizi istiyorum. Maksimumda aktivasyon için. Tamam mı? Yanacak. Ve sonra yukarıya. Böyle 12-12 ben yapacağım. 10-10 siz yapacaksınız. Hazırım diyorsanız, varım diyorsanız ellerinizi belinize alın ve benle beraber aşağıya inin ve çıkışta nefes verin. Diz geçmesin parmak ucunu. Arada titreyeceksiniz, normal bu arada. Siz aşağı inmeye bakın. Karın burada önemli çünkü dengeyi artıracak. Aktive ederseniz. Ve şimdi son tekrar. Güzel. Sonra bacağı değiştireceğim. İlk burada yerleşmeniz çok önemli. Bacağı kısa bırakmayın. Yani böyle bir hoplayacaksınız, zıplayacaksınız, bazen şöyle şöyle olacaksınız falan. Olacak böyle şeyler. Bende de hala oluyor. Bir de işin içine ekstra ağırlık girdi mi iyice zor.
Sağdan sola geçerken bu arada evet biraz bir dinlenebilirsiniz ilk zamanlarda. Ama sanki set bitmiş gibi çok da fazla birer dakikaları bulacak dinlenmeler yapmanızı istemiyorum. Ama bitiriyoruz, az kaldı. Ama son bir hareketim var ki golden shot olacak. Altın vuruş. <laughs> Tamam, sürpriz olsun o. Biz Bulgarian yapmaya devam edelim. Ve bitirdim. Bunlar zorlayacak. Antrenmanın da sonu, yoruldunuz biliyorum. Bir hareket daha var. Gene tekli pistol squat. Çiu, çiu, çiu. Yani tabancalı. Ondan sonra golden shot'la hep beraber dağılacağız. Beklemede kalın. Oturdum çünkü hafif antrenman geldi sonlara doğru bana da. Ayakkabının bağı da kendini bırakmış. Şimdi son hareketten bir öncesi pistol squat olacak. Hani demin tabanca yaptım ya Burcu sana. Şekli tabancaya benzediği için bacaklarımızın pistol squat deniyor. Son tek bacaklı hareket olacak. Gene ilk hareketteki gibi hani oturduk kaldık box squat yaptık ya. Hı, güzel. Gene ucunda oturdum. Bu sefer istediğim şey sizi destekleyeceğin olan bacağın daha uzakta değil, daha yakında box'a durması ki buradan kalkmanız daha kolay olacak. Kolay bir hareket değil, evet itiraf ediyorum.com. O yüzden gene bir yerden destek alarak tutunacağınız bir yer olabilir. Çünkü ilk başta kalkmakta diyeceksiniz ki kalkmıyor. Ama o popoları küçültmenin şeyi buradan geçiyor. O yüzden denemeye çalışın ve yapmaya gayret gösterin. İlk seferinde olmasa bile olacak. İstediğim şey geldim ve yükseldim. Ve tekrar yavaşça oturdum. Zaten burada uzattığınız bacak değil, yerdeki bacak aktif olarak çalışacak. Geldim ve yavaşça. Ve istediğim gibi yani şu şöyle bunu ne olur yapmayın. Çünkü o zaman direkt üst vücuda zarar verirsiniz. Sağlı sollu olmasın. Tek bacağı çalıştıracağım. Sol bacak yerde olsun. İlk başlarda biraz da itelebilirsiniz kendinizi. Hadi bu kolaylığı da sağlayayım size. Geldim ve yukarıya. Yavaşça otur geriye. 12-12 yapacağım. Siz onu da bırakabilirsiniz. Kolay değil biliyorum. Bu hızda olmayabilir. Daha otururken vakit harcayabilirsiniz. Daha uzun kalabilir. Bu arada kollar çok destek olur size. Yani şu hareket yardımcı bir kuvvet gibi düşünün. İtiş kuvveti gibi. Az kaldı, dayanın.
Güzel. Şimdi diğer bacağı. Burada izin veriyorum. İki bacak arasında hadi dinlenme koyun. Çünkü artık zaten sonları bana da küseceksiniz. Yorumlara da küfür falan yazarsınız diye korkuyorum. Ama ben daha fazla dinlenmeyeceğim. Ve yukarıya kalktım. Bak ben de dengemi kaybettim. İnsanlık hali. Parmak ucunu koy. Dokundur popoyu tekrar. Bayağı bildiğiniz bende de denge kayboluyor. O yüzden iyi konsantrasyon. Son 3 tekrar. 10'da yapanlar bıraksın. Biz devam ediyoruz. Şimdi 12 ve bitirdim. Bu arada bu split hareketlerde şöyle bir güzellik var. Genelde nasıl sağ ve sol taraf birbiriyle aynı değilse bacaklarımızın kuvveti ve dengesi de aynı değil. Ama bu tekli hareketler simetriyi yakalamak, eşitlemek için çok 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 önemlidir. Nefes alamıyorum. O yüzden yapmaya özen gösterin. Şimdi bir dakikayı doldurun, iyice dinlenin. Son harekette, evet söylüyorum, box, squat, jump yapacağız. Zıplayacağız. Genelde bunu antrenmanların başlarına da yaptırırlar. Ben biraz sonlara doğru nabzı tavan yaptırmak istedim. Eğleneceğiz, merak etmeyin. Sizi seviyorum. Ha, bir tane box koyup geliyorum hemen. Golden shot dediysem bitiş gerçekten iddialı olacak. Zıplamalı bir bitiş. Yani box, squat, jump yapacağız. Zıpladığınız zaman nabız otomatikman yukarı tavan yapar. O yüzden zorlanacaksınız, bana kızacaksınız, yapamıyorum diyeceksiniz. Öncelikle güvenliğimizi birincil tutuyorum. İstediğim şey, burada ellerle biraz kendinize destek, süspansiyon yapıp hop oturduğum zaman şunu görmek istiyorum. Yani zıpladım, tekrar gösteriyorum. Hani zıpladım, ondan sonra squat yaptım. Ew, hayır, bu değil. Burada zaten olay kollarla destek aldım, oturdum. Sonra yükseldim. Eğer iyiysem, advanced seviyedeysem, orta seviyede olabilir. Zıpladım, Tekrar geldim. Yani hareket böyle de akabilir. Tek bacakla inerim. Ondan sonra zıplarım. Yukarı kalkarım. Tekrar devam ederim. Bu da olabilir. İki çeşit opsiyonumuz var. Şimdi antrenmanın sonuna geldik. O yüzden 20 tekrar sizi biraz zorlayacak. Bence 10 tekrar antrenman sonu olduğu için ve yeterince sizi artık perişan <laughs> ettiğim için kıvamında bir tekrar aralığı olacaktır. İstediğim şey burada önce dizleri çekin kendinize doğru. Yani olduğunuz yerde bir zıplayın önce. Bunu yapın. Baktınız iyi gidiyor. Bu yüksek geliyorsa bir tık aşağısı da olabilir. Baktınız çok iyi gidiyorsunuz. Daha yüksek bir ağırlık da yapabilirsiniz. Ama zıplarken burada yarıda kalmayın. Topuklar ve tam ayak box'ın ortasında ya da nereye zıplıyorsanız orada olmalı. Bu bir merdiven olabilir. Sokaktaki başka bir yükselti olabilir. Bu tarz bir box olabilir. Ya da sert bir düzlem olsun, yumuşak olmasın, sonra içine gömülürsünüz, bileklerde sakatlık olur. İstemiyorum bunu, tamam mı? 10 tekrar yapıyorum. 10 zıplama. Karnımı kontrollü tutuyorum ve hazırsam başlıyorum. Zıpladım. Güzel. Biraz slow motion gibi düşünün. Ve burada zorlaştırmak için çök squat'ta kal biraz. Tekrar zıpla. Zamanla hızlanacaksınız. Buna da dönecek yani. Gibi. Ve bitiriyoruz. Hatta en son biraz daha işin çıkartalım. Burada da squat'la devam edip en son bir bacakları komaya sokup kapanışı yapmak için oturayım çünkü artık nabız tavan oldu. Çok iyi çalıştırdım sizi, kabul edin. Mütevazı olamayacağım. Muhteşem bir antrenman. Bunu güçlendirmek, daha da zorlaştırmak, kolaylaştırmak, seviyenize göre, vücudunuza göre bunları kendiniz belirleyeceksiniz. Benle beraber antrenmanın sonuna kadar getirdiyseniz saygı duruşunu ve öpücükleri hak ettiniz demektir zaten. Bu antrenmanı aç yapmanızı istemiyorum. Aç karnına olursanız zaten şu dakikaları görememiş olacaksınız. Yerde yapışmış, şekeriniz düşmüş olacaktır. Şimdi istediğim şey, antrenman bitti. Güzel bir öğün yiyin, protein ağırlıklı olsun ki şu anda benim paramparça ettiğim kaslarınız bir onarıma geçsin. Doldurun depoları, güçlendirin, besleyin kasları. Ondan sonrasında da yorumlar, eleştiriler, stalklar, söylemek istediğiniz her şey, sorular, ne varsa hepsini bekliyorum.
Ve bundan sonraki videolarımızda ne çekmemi istiyorsanız, hangi bölgeyi çalıştıralım, benim şuram eksik, burası biraz daha iyi olsa ya da ne bileyim kafamda bazı şeyler var aslında ama sizden geleceklerle daha da çok şekillenecek. Hepsini bekliyorum. Teşekkür ediyorum bana katıldığınız ve beni izlediğiniz için. Bir tanesiniz ve çok iyiydiniz bu antrenmanda. Bir sonrakinde görüşmek üzere diyorum. Ben yemek yemeye gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.